Evet sevgili dostlar, İnanç Fırını çok özlenen, çok arzu edilen bir bölgeye getirmenin keyfini yaşıyoruz. Demirci bölgesinde İnanç Fırın'ın çok güzel bir şubesini sizlerin hizmetine sunduk. İnanç Fırın'ın odun ateşindeki geleneksel ürünlerinin yanı sıra burada yeni ürünleri de ekledik ve bu böylelikle çok güzel, çok keyifli bir mekana sahip olduk. Buyurun hep birlikte bu mekanımızı sizlere anlatmaya çalışayım. Evet sevgili dostlar, ya İnanç Fırın için olmazsa olmaz bir yerden başlıyoruz. Kara fırın ve odun ateşi. Çünkü bizim tahanlı pidemiz odun ateşi ve kara fırın olmadan olmayacak bir şey. Bu odun ateşinin bizim geleneksel İnanç Fırın'ın ürünlerinin tahanlı pide, cevizli lokum, sandviç ekmeğinin yanı sıra bir başka katkısı da bize e, ekşi mayalı, uzun yıllardır yaşattığımız mayalarla ürettiğimiz ekşi mayalı ekmeklerimizi çok daha leziz, çok daha pişmiş üretmemizi sağlayacak bir kara fırınımız var. Bu da bizi daha keyifli, daha coşkulu ve göğsümüzü gere gere size yeni ürünler sunmamıza neden oluyor. Ee, Bismillah diyelim, bu ekmeklerimizi fırınımıza atalım. Ee, yine Bursa'ya özgü cantığımızı, pidemizi, lahmacunumuzu, çocuklarımızın çok sevdiği pizzalarımızı da yine bu fırında üretiyoruz. Mekan büyük, çalışmak için uygun, araştırmak için uygun olunca da birçok yeni ürünümüzü bu şubeden inşallah sizlerin hizmetine sunacağız. Çok yakında, özellikle tahanlı sevenlere buradan müjde vereyim. Çok özel bir tahanlıyı, çok gençliğimizde yaptığımız tahanlımızı yapıp çok özel bir tatla çok yakında sizlere sunacağız. Bunlardan bir tanesi de bu. İnşallah e, bunu da çok yakında İnanç Fırını ürünleri sevenlerin, tahanlıyı sevenlerin beğenisine sunacağım Allah'ın izniyle. Bir de bugün günlük olarak her gün ürettiğimiz tezgahlarımıza koyduğumuz ürünleri de yine size tanıtmak isterim. Sütlü tatlılarımız var, eklerimiz var. Her gün günlük ürettiğimiz yaş pastalarımız var. Şerbetli tatlılarımız var, baklavalarımız var. Kadayıfımız var. Mayalı ürünler her gün sabah saat altı otuzdan itibaren Demirci'de siz müşterilerimizin hizmetine sunuluyor. Tahanlı pidemiz, haşhaşlı ekmeğimiz, cevizli ekmeğimiz, ekşi mayalı ekmeklerimiz, yüzde yüz siyez unuyla yaptığımız siyez ekmeğimiz var. Özellikle diyet yapanlar, şeker hastaları ve daha az ekmek tüketmek isteyenler için çok şiddetle önerdiğim bir ekmeğimiz.
Günlük olarak ürettiğimiz ve her gün yenilediğimiz tatlı tuzlu pastalarımız var. Yine olmazsa olmazımız artık tahanlı kurabiyemiz. Yine burada Demirci'de de e, tahanlı kurabiye sevenlerin beğenisine sunuluyor. Her gün taze odun ateşinde pişirerek siz müşterilerimizin beğenisine sunuyoruz. E, olmazsa olmaz sandviç ekmeklerimiz var. Hiçbir katkı maddesi olmadan, koruyucu olmadan ürettiğimiz, çocuklarınıza çok güvenle, e, çok keyifli, lezzetli sandviçler yapacağınız ürünlerimiz var. Evet dostlar, bu bütün bu ürünleri, ürettiğimiz ürünleri yerinde de tüketebileceğiniz alanları da oluşturduk biliyorsunuz yeni konseptlerimizde. Buyurun hep birlikte bu yeni konseptimizde e, ki kafe alanımızda birlikte inceleyelim. Evet dostlar, kafe bölümümüzü günün her saatinde size hitap edecek şekilde, sizin beklentilerinizi karşılayacak şekilde tasarladık. Gerek içecek grubumuzda kahvemiz, çayımız, bozamız, limonatamızla, gerek e, sabahleyin kahvaltı tabağımız, tahanlı pidemiz, mayalı ürünlerimiz, böreğimiz, aynı zamanda günün ilerleyen saatlerinde, akşam saatlerinde pizzamız, pidemiz, lahmacunumuz, çeşitli tatlılarımız, yalova sütlümüz, ev baklavamız, sütlü tatlılarımız, yaş pastalarımızla keyifle, dostlarınızla zaman geçireceğiniz alanlarımız olarak tasarladık. Akşam saat dokuza kadar bu alanda sizlere hizmet etmekteyiz. Özellikle e, pide, pizza, lahmacun e, bölümümüzde de siz sevgili Demircili komşularımızın siparişlerini evlerine kadar teslim edecek de bir sistemimiz mevcut. Evet dostlar, biz Demirci'de olmaktan çok mutluyuz. İnanç Fırın'a yakışır, siz sevgili dostlarımıza yakışır bir mekana sahip olmaktan dolayı çok mutluyuz. Sabırsızlıkla size hizmet etmek için sizleri buraya bekliyoruz. Gelin lütfen burada İnanç Fırın'ın geleneksel ürünleriyle, İnanç Fırın'ın yeni portföyüne kattığı ürünlerle tanışın. Sizleri burada görmekten çok çok mutlu olacağız. Hepinize iyi akşamlar, hoşça kalın, sağlıkla kalın.